Lütfen sessiz olalım arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir açıklama yapacağım. Lütfen susalım. Sayın Mustafa Koç'u hem Beykoz Devlet Hastanesi'nde hem de Amerikan Hastanesi'nde doktorların tüm müdahalelerine rağmen evinde geçirdiği kalp krizi sonucu kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Söyleyeceğim tek kelime bu.
Efendim, Beykoz Devlet Hastanesi'nde yapılan müdahalelerde hayata döndürüldüğü yönünde bilgiler vardı.
Görüşebiliriz.
Hayata döndürüldü mü?
Böyle spekülasyonlara cevap vermek istemiyorum. Söylediğim tek net şey şu. Evinde geçirdiği kalp krizi sonucunda bizler de Beykoz Devlet Hastanesi'ndeydik. Maalesef buraya da getirmemize rağmen kendisini kalp krizi sonucu kaybettik.
Efendim, ne kadar müdahale edildi?
Hepimizin başı sağ olsun.
Kaç saat?
Sabah 7 sularında olay oldu. Yaklaşık 4 saat müdahale edildi.
4 saat müdahale.
Evet.
Bir rahatsızlığı var mıydı efendim?
Bu konularda cevap vermek istemiyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Efendim, ölüm saati tam olarak nedir?
Yaklaşık yarım saat önce.
Allah Allah.